Arkadaş, dünyanın üç veçi vardır. Birisi ahirete bakar çünkü onun mezrasıdır. İkincisi Esma-i Hüsna'ya bakar çünkü onların mektep ve tezgahlarıdır. Üçüncüsü kasten ve bizzat kendi kendine bakar. Bu vecihle insanların hevesatına, keyiflerine ve bu fani hayatın tekalifine medar olur. Nur-u imanla dünyanın evvelki iki veçine bakmak manevi bir cennet gibi olur. Üçüncü veci ise dünyanın fena yüzüdür ki zati ve ehemmiyetli bir kıymeti yoktur. Bu zamanın efkarı bizzat saadet-i dünyaya müteveccihtir. Şeriatın nazarı ise bizzat saadet-i uhreviye müteveccih olup bit tabi dünyaya da nazırdır. Çünkü dünya ahirete vesiledir. Sefine-i arz süratle yürürken dünyanın gayri meşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün. Binaenaleyh o zehirli dünya oklarına bakıp el uzatma. Firakın elemi telakki lezzetinden ağırdır. Sen burada misafirsin ve buradan da diğer bir yere gideceksin. Misafir olan kimse beraberce götüremediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu menzilden ayrıldığın gibi bu şehirden de çıkacaksın ve keza bu fani dünyadan da çıkacaksın. Öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Vücudunu mucidine feda et. Mukabilinde büyük bir fiyat alacaksın. Çünkü feda etmediğin takdirde ya bad-ı heva zail olur gider veya onun malı olduğundan yine ona rücu eder.